Merhaba sevgili hanımlar, Filiz'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yine sizlerle beraberim. Görmüş olduğunuz acı kahverengine güzel bir model çalışacağım. İnşallah severek beğenerek izleyeceğiniz bir video olur. Şöyle acı kahverengi Cenk tülbent. Evet, Cenk tülbente güzelce bir model uyarlayacağım arkadaşlar. İnşallah severek beğenerek izleyeceğiniz bir video olur. Yapım aşamalarına hep birlikte geçelim. Evet arkadaşlar, ipimi zürafama tutturdum şu şekilde. Bir gözeme yaptım. Gözememe geri dönüyorum. Buraya minik bir pırpır yapıyorum. Pırpırıma geri dönüyorum. Tekrar gözlememe iniyorum arkadaşlar. Şöyle bir sinek kanadı oluşturmuş oldum. Aynı gözlemenin içerisine tekrar aynı işlemi yapıyorum. Bu şekilde sinek kanadımız oluşmuş oldu. Yandaki zürafaya geçiş yapıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Aynı şekilde zürafa yaptım. Tekrar zürafama geri dönüyorum. Ara modelimi yapacağım. Aynı gözlemenin içerisine batıyorum. Buraya minik bir pırpır yapıyorum. Yandaki zürafaya iniyorum. Bu şekilde ara modelini kaç tane istiyorsanız arkadaşlar, bu size kalmış. 3 de yapabilirsiniz, 5 de yapabilirsiniz. Tamamen kendi zevkinize kalmış. Tekrar zürafama indim. Bu şekilde devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, ara modelim bu şekilde. Artırıp ve eksiltmek sizin elinizde. İstediğiniz aralıklarda koyabilirsiniz. Ben 5 tane koymayı düşünüyorum. Geri kalanını yapıyorum ve modelime geliyorum. Taktım. Bu şekilde ipimi tutturuyorum. Buraya 3 tane minik pırpır oluşturuyorum. Şöyle 3 tane minik pırpırımı oluşturdum. İğnemi geriye atıyorum. 4 tane zürafamız oldu. Tekrar başa döndüm. Yine bu köşede artırmamı yaptım. Tekrar geri dönüyorum. 5'e kadar artırmış olduğum zürafalarımı şimdi eksiltiyorum.
Tekrar geri dönüyorum. İki tane gözlememiz kalıyor. Buradaki gözlemenin aynı gözlemenin içerisine tekrar bir zürafa yapıyorum ve yandaki zürafaya geçiş yapıyorum. Buraya da bir tane gözleme yaptım. Tekrar geri dönüyorum. Son gözlememi yaptım. Gözlemeyi battım tekrardan arkadaşlar. Yine içerisine minik bir gözleme yapıyorum. Şu şekilde tekrar kenarlarına batarak aşağı iniyorum. Tekrar dibine batıyorum. Bu şekilde ipimi buradan geçiriyorum ve kalan ipimi temizliyorum. Bu başlamış olduğumuz ipimiz onu da keselim. Bu şekilde yaprağımızı tamamladık. Evet arkadaşlar, modelimi bitirdim. Şöyle iki tane yaprak yaptım. Şöyle yaprağımızın Damarlarını atacağız. İpimi arkaya alıyorum. İğnemi şu 3 tane zürafayla başlamış olduğum yerden geçiriyorum. Düğüm atmıyorum. Öncelikle buradaki başlamış olduğumuz ilk zürafaya geçiş yaptım. Tekrar aynı yerden çıkıyorum. Bir üste geçiyorum. Kenarda görmüş olduğunuz gözlemeye geçiş yaptım. Bu şekilde tekrar aynı yerden çıkıyorum. Bir üstteki gözlemeye batıyorum ve aynı yerden iğnemi geçiriyorum. Son gözlememe de battım. Şöyle arka tarafını çeviriyorum. Görmüş olduğunuz ipimi de alıyorum. Herhangi kayma falan yapmasın diye görmüş olduğunuz iplerimin arkasından geçip düğümümü atıyorum. Bu şekilde iplerimi temizliyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Diğerine de aynı işlemi tamamlıyorum. Modelimin son haliyle geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimin son haliyle geldim. Modelimin son hali bu şekilde oluyor. Yapraklarımın damarlarını attım. Bu şekilde güzel bir çalışma oldu. Umarım sizler de beğenerek yaparsınız. Çok siparişler alırsınız. Bu şekilde Burada devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle sizlere göstermek istedim. Renk uyumu da çok güzel oldu. Umarım beğenerek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Beni buraya kadar izlediyseniz sizlere teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.